IEMS yakıt ve performans sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Kuantum tüpümüzü buraya montajladım. Şu şekilde göstereyim. Abiyle bir iki dakika sohbet edeceğim. Abicim merhaba.
Merhabalar.
Abi arabamız kaç yaşında?
Aracımız 2003 model, aşağı yukarı 17-18 yaşında.
Tamam abicim. Birazdan tecrübeye çıkacağız. Arabamız BMW neydi?
BMW X5.
Tamam.
BMW X5.
Ortalama demin siz söylemiştiniz. 80 bantında 90 bantında gittiğimde onu da sıfırlayıp gösterebilir miyiz abi?
8,5-9 litre yakıyor. Evet.
Tecrübe. Tamam. Arabanı çekiyorum abiciğim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Allah kazadan beladan korusun. Çiçek gibi araba. Şimdi tecrübe zamanı. Abimi son bir kez daha alıyorum. Görüşmek üzere abiciğim. Arkadaşlar merhaba. Selam abinin arabayı sistemi montajladım. Arabayla tecrübeye çıktık. Selam abi arabayı kullanıyor. Verdiği gazın miktarıyla arabanın akışkanlık mesafesini, dokandığı gazın miktarını söyleyecek. Selam abi merhaba.
Merhaba.
Benim güzel abim, arabadan şu anda ne gibi bir his arabada verdiğin gazın <coughs> özür dilerim. Arabadan neler hissediyorsun? Bize söylersen çok seviniriz abi.
Araçta eskiye oranla aracın sürüş tarzı, gidişi biraz daha rahat.
Tamam.
Biraz daha rahat, performansı biraz daha artmış.
Abi çok özür dilerim. Lafını balla kestim. Arabamız BMW kaçtı?
BMW X5 2003 model.
X5. Tamam abi. Abi özür dilerim. Kaç seneden beri araba sende?
2003'ten beri yanımda.
Tamam güzel abi. Daha az gazla daha çok enerji mi elde ediyorsun şu anda abi?
Yani şu anda görünen öyle.
Tamam, tamam.
Evet.
Tamam güzel abi. Çok güzel. Amacımız alt devirlerde yüksek tork olarak elde etmesi, verdiğin gazın miktarını çok komik gazla götürmesi abi. Zaten amacımız bu. Çek ayağını gazdan. Arkadaşlar şu anda abiye gaz verdirmiyorum. Araba kendi akışkanlığı izin veriyor. Dokandığı gazın miktarını da çok komik gazla kullandıracağım. Bir daha dokan. Rica ediyorum. Olay bu güzel abi. Obet'in yolundan sağdan gireceğiz abi. <clears throat> Abi çok özür dilerim. Son düşüncelerini alayım. Seni de fazla meşgul etmeyeyim.
Araç dediğim gibi yani eskiye göre biraz daha performansı artmış.
Tamam.
Yakıtla ilgili olarak şu an bir şey söylesek erken.
Geri bildirim olarak. Tamam. Tamam. Nereden gelmiştin onu da söyle.
Diyarbakır'dan geldim.
Diyarbakır'a da buradan sevgiler saygılar abicim.
Diyarbakır'dan Silivri'ye geldim. Silivri'den buraya geldim.
Tamam abicim.
Bu vesileyle de sizinle de tanıştık. Tanıştığımıza da çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar yeni bir video ile görüşmek üzere. Saygılar diliyorum efendim. Hoşça kalın.